Sahra Grup olarak 1983'ten bu yana dış ticaret ve taşımacılık sektöründe müşteri memnuniyetini ve güvencesini ilk sırada tutarak kesintisiz hizmet vermekteyiz. Dünyanın farklı coğrafyalarından gelen müşterilerimize kendi ülkelerindeki sıcaklığı sunmak için yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Dürüstlük ilkesini öncelememiz sayesinde müşterilerimize güven veriyoruz. Yılların bizlere kazandırdığı tecrübeyle tekstil, mobilya, gıda ve daha birçok sektörde müşterilerimizin işlemlerine aracılık ederek Türkiye ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Özverili çalışmanın bize kazandırdığı birikimler sayesinde müşteri ve bölge network'ümüzü genişleterek dünyanın dört bir yanına ihracat yapıyoruz. Geniş kadromuzla dünyanın her yerine belirlenen zamanda ve kusursuz bir şekilde teslimat gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Güvenilir taşımacılığın tek adresi Sahra Grup. Sahra Grup.